Evet emeklilerin e, ne kadar oranda enflasyon farkı alacağı ile ilgili bilgileri aktarmaya çalışacağım. <laughs> İlk 6 aylık dönem için 2025 yılında %16.67'lik bir enflasyon oluşmuştu. Bu enflasyon farkı da emeklilerin aylıklarına yansıdı. 2025 yılının ikinci 6 aylık döneminin farkı ise 2026 Ocak ayında emeklilerin aylıklarına yansıtılacak. Şimdi biz 2 aylık enflasyonu biliyoruz. Temmuz ayında %2.06, Ağustos ayında da bugün %2.04 olarak açıklandı. Merkez Bankası en son 14 Ağustos'ta Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Fatih Bey şöyle bir şey söylemişti. %24'te enflasyon hedefimiz var. Daha sonrasında bu %24'ü de değiştirmemişti yıl sonunda %26 enflasyon oluşacak diye. Bugün açıklanan enflasyon aslında son 45 ayın en düşük enflasyonu şeklinde e, siz de haberde e, verdiğiniz zaten. Böyle gözükse de aslında beklentinin üstünde bir enflasyon çıktı. Çünkü e, bu enflasyonla beraber %24'lük hedefe ulaşmak artık imkansız oldu diyebilirim. Bundan sonra 2025 yılının Eylül Ekim, Kasım, Aralık ayında yüzde %1, %1, %1, %1 ve %1 artık enflasyon çıksa dahi ortalama %26.43 gibi bir enflasyon olur yıl sonunda. Bizim yıl sonundaki enflasyon beklentimiz %28 ile %30 arasında bir enflasyon beklentimiz var. Bu enflasyon e, bu şekilde çıkarsa ne olur diye net bir oran size söyleyeyim. SSK ve Bağkur emeklilerine %10 ve %12 arasında Ocak ayında enflasyon farkı çıkar. Memur ve memur emeklilerinde durum biraz daha farklı. Biliyorsunuz geçen hafta memurlara 1000 TL seyyaden artış memur emeklilerine de artı 2026 Ocak ayında toplu sözleşme zam görüşmeleri sonrasında da %11'lik bir fark verilmişti daha doğrusu zam verilmişti. Bununla beraber takdir hesaplamayla devlet memurlarının ve devlet memurları emeklilerinin hesaplaması yapılıyor. Onlar da %28 ile %30 yıl sonra çıkacak enflasyona göre %16 ile %18,5 arasında bir artış söz konusu olacak. Yani net şöyle söyleyebiliriz. 2026 Ocak'a geldiğinde emekli aylıklarına SSK ve Bağkur'da %10 ile %12, memur ve memur aylıklarına da %16 ile %18,5 gibi bir artış yapılacak. En düşük emekli aylığı şu anda 16.881 lira olan en düşük emekli aylığı 19.000 lirayı geçmeyecek gibi gözüküyor. Ayrıca bu yine yine o 6 ay için olacak değil mi Ocak ayından sonra abi? Ocağın ay, ayın, ayında laş ay, o o. Ayağına geçin ya. şey ya. diye. Biraz önceki haberimiz önemliydi. Şimdi kira artışları %39.62. bugün ortalama kira İstanbul'da biraz önce çok net bir şekilde ifade edildi. 34 bin lira. kira ortalaması 34 bin lira. Ama emekli aylıkların ortalaması 17.100 lira. Asgari ücret 22.104 lira. Şimdi bakın 17.100 lira ortalama emekli aylıkları ortalama %12 oranında artsa, 2026 Ocak ayında ortalama emekli aylıkları 19 bin lira olacak. Bugün ortalama 34 bin lira olan kiralar da 40 bin liraya çıkacak. Yani bir kişinin bir emeklinin kirasını karşılayabilme gibi İstanbul'da artık bir gücü kalmayacak. Sadece emekli kirasının yarısını ödemeye yetecek. Bunun dışında yeme, içme, sağlık harcamaları, giyim, kuşam ya bunların temizlik hiçbir tanesi olmadan kiraya daha yetmeyecek. Buraya yakamadı. Her sene makas giderek her sene daha da açılıyor herhalde ya da her zam oranı da daha da açılıyor anladığım kadarıyla değil mi? Maalesef üzülerek söylüyorum. Mesela Ocak ayında asgari ücretleri %30 oranında bir artış yapılmıştı. Asgari ücret 22.104 lira olmuştu. Çünkü açıkladı 8 ayda bir enflasyonla Asgari ücretin alım gücü değeri 17.351 liraya düşmüş. 16.881 lira olan en düşük emekli aylığı alım gücü değeri 13.251 liraya düşmüş. Her ne kadar da enflasyon düşse dahi bakın Eylül ayında şimdi okullar açıldı. Tamam. Eğitim masrafları sağlık masrafları, enerji maliyeti ile beraber diğer girdi masraflarındaki artışlar sizi cebinize giren paraya göre harcamalarınız daha hızlı bir oranda artıyor. Bu nedenle de 2026 yılında emeklilere ayrıca bir düzenleme yapılmaz. Sadece enflasyon farkı ne çıkarsa ne açıklarsa onu verirlerse şayet Olum gücü değeri emekli aylıklarında bir miktar daha düşer diye düşünüyorum. Değil mi Emekli aylıklarında bir artış yapılıyor ki enflasyondan etkilenmesin diye. Ama yapılan artış enflasyondan etkilenmeme konusunda maalesef bir çözüm üretemiyor şu anda. Olum gücü değeri çok hızlı bir şekilde düşmeye devam ediyor. Evet emeklilerin e, ne kadar bu oranda enflasyon farkı alacağı ile ilgili bilgileri aktarmaya çalışacağım. <laughs> İlk 6 aylık dönem için 2025 yılında %16.67'lik bir enflasyon oluşmuştu. Bu enflasyon farkı da emeklilerin aylıklarına yansıdı. 2025 yılının ikinci 6 aylık döneminin farkı ise 2026 Ocak ayında emeklilerin ayrıtlarına yansıtılacak. Şimdi biz 2 aylık enflasyonu biliyoruz. Temmuz ayında %2.06, Ağustos ayında da bugün 2.04 olarak açıklandı. Merkez Bankası en son 14 Ağustos'ta Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih ve Fatih Bey şöyle bir şey söylemişti. %24 enflasyon hedefimiz var. Daha sonrasında bu %24'ü de değiştirmemişti. Yıl sonunda %26 enflasyonu oluşacak diye. Bugün açıklanan enflasyon aslında son 45 ayın en düşük enflasyonu şeklinde e, siz de haberde verdiniz zaten. Böyle gözükse de, aslında beklentinin üstünde bir enflasyon çıktı. Çünkü bu enflasyonla beraber 24'lük hedefe ulaşmak artık imkansız oldu diyebilirim. Bundan sonra 2025 yılının Eylül, Ekim, Kasım Aralık ayında oyanın yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir ve yüzde bir artık enflasyon çıksa dahi ortalama %26.43 gibi bir enflasyon olur yıl sonunda. Bizim yıl sonundaki enflasyon beklentiniz %28 ile %30 arasında bir enflasyon beklentimiz var. Bu enflasyon e, bu şekilde çıkarsa ne olur diye net bir oran size söyleyeyim. Hı hı. SSK ve Bağkur emeklilerine e, %10 ile %12 arasında Ocak ayında enflasyon farkı çıkıyor memur ve memur emeklilerinde durum biraz daha farklı. Biliyorsunuz geçen hafta memurlara 1000 TL seyyanen artış memur emeklilerine de artı 2026 Ocak ayında toplu sözleşme zam görüşmeleri sonrasında da %11'lik bir fark verilmişti. Daha doğrusu zam verilmişti. Bununla beraber farklıdır hesaplamayla devlet memurlarının ve devlet memurları emeklilerinin hesaplaması yapılıyor. Onlarda da %28 ile %30 yıl sonra çıkacak enflasyona göre %16 ile %18,5 arasında bir artış söz konusu olacak. Yani net şöyle söyleyebiliriz. 2026 Ocak ayı geldiğinde memekli aylıklarına SSK ve Bağkur'da %10 ile %12 Memur ve memur aylıklarına da %16 ile %18,5 gibi bir artış yapılacak. En düşük emekli ayında şu anda 16.881 lira olan en düşük emekli ayında 19.000 lirayı geçmeyecek gibi gözüküyor. Ayrıca bu ile ilgili ne 6 ay için olacak değil mi? Ocak ayından sonra abi. Ocak ayında inventerler Parayla geçin var. Biraz önceki haberimiz önemliydi. Şimdi kira artışları %39.62 bugün ortalama kira İstanbul'da biraz önce çok net bir şekilde ifade edildi. 34 bin lira. kira ortalaması 34 bin lira. Ama emekli aylıkların ortalaması 17.100 lira. Asgari ücret 22.104 lira. Şimdi bakın 17.100 lira ortalama emekli aylıkları ortalama %12 oranında artsa 2026 Ocak ayında ortalama emekli aylıkları 19 bin lira olacak. Bugün ortalama 34 bin lira olan kiralar da 40 bin liraya çıkacak. Yani bir kişinin bir emeklinin kirasını karşılayabilme gibi İstanbul'da artık bir gücü kalmayacak. Sadece emekli kirasının yarısını ödemeye yetecek. Bunun dışında yeme, içme, sağlık harcamaları, giyim, kuşam ya bunların temizlik hiçbir tanesi olmadan kiraya daha iyi Buraya yakınmadan her sayıdaki makas giderek her sene daha da açılıyor herhalde ya da her zam oranı nasıl? Daha da açılıyor anladığım kadarıyla değil mi? Maalesef üzülerek söylüyorum. Mesela Ocak ayında asgari ücretler %30 oranında bir artış yapılmıştı. Asgari ücret 22.104 lira olmuştu. Çünkü açıkladı 8 ayda bir enflasyonla Asgari ücretin alım gücü değeri 17.351 liraya düşmüş. 16.881 lira olan en düşük emekli alım gücü değeri 13.251 liraya düşmüş. Her ne kadar da enflasyon düşse dahi, bakın Eylül ayında şimdi okullar açıldı. Tamam. Eğitim masrafları sağlık masrafları, enerji maliyetiyle beraber diğer girdi masraflarındaki artışlar sizin cebinize giren paraya göre harcamalarınız daha hızlı bir oranda artıyor. Bu nedenle de 2026 yılında emeklilere ayrıca bir düzenleme yapılmaz. Sadece enflasyon farkı ne çıkarsa TÜİK ne açıklarsa onu verirlerse şayet alım gücü değeri emekli aylıklarında bir miktar daha düşer diye düşünüyorum. Şimdi emekli aylıklarında bir artış yapılıyor ki enflasyondan etkilenmesin diye. Ama yapılan artış enflasyondan etkilenmeme konusunda maalesef bir çözüm üretemiyor şu anda. Alım gücü değeri çok hızlı bir şekilde düşmeye devam ediyor.